Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ma- Ay Minecraft diyorum. Ya Roblox oynuyoruz. Biraz kastık. Lan. Ben bir tane yoktu. Ben bir tane var. Şaşırdınız değil mi? Abimle birlikte oynuyoruz. Hadi gidelim. Yardır yardır. Abi ta sen ay paralarındasın değil mi? Ay paralarındasın değil mi abi? Arkadaşlar bu kenardaki gördüğünüz aylar ay parası. Ben gidene kadar oraya ben toplayayım. Bakın arkadaşlar. En değerlisi bu. Benim. İnşallah şunu verir arkadaşlar üsttekini. Bakın şunu. İnşallah, inşallah, inşallah. Satış mı yapıyorsun abi? Niyemiş? He he arkadaşlar üsttekine bakın. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Yalana bak. Ben vermem sana bir şey. Yok. Ver bir şey. Ben de sana bir şey veririm. Sen bana bir şey verirsen ben de sana veririm. Ya yeter ya, satış istemiyorum ben. Ay tersten tarafa gidiyorum. Bu ses için kusurunuza bakmayın. Ses için. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bugün.
Çılgın, çılgın. Çılgın Pepe. Çılgın Pepe. Arkadaşlar paraya bakın. Yani. Koş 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 koş. Siz için kusurunuza bakmayın. Sen orada mısın abi?
Hmm.
Tamam ben geliyorum. Keşke ışınlanma olsa değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şu kutuyu açayım mı? Şu çok büyük iyi. Ben gideceğim onu açacağım. Arkadaşlar sizden önce biz oynadık. Arkadaşlar şunu bitireyim. Şu sandığı. Hadi görüşürüz. Aa, aa, bir saatte yapalım.
Niye ben açamıyorum ya?
Neye?
Yumurta.
Paran yok demek.
Nasıl para?
Oha!
Fazlasıyla var.
Hı, arkadaşlar video çekiyor sandım. Video düşman. Bir de arkadaşlar buradan düşüyormuşsunuz. Oyuna girdiğinizde. Arkadaşlar. Bakın. Nereye geldim? Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm.
Evet, selam.
Abi.
Hı.
Ne yapmak istiyorsun?
Ben açamıyorum nedense.
Ben açarım senin için, veririm.
Tamam.
Ama
En pahalısını aç. Açacaktım, açamadım.
en pahalısını.
Ha, o.
Kaç lira lan? Yok sana yok.
Hadi hadi ben sana veririm parayı.
O kadar param yok ki benim.
Veririm parası.
O kadar param yok benim.
Var var.
Ay, param o kadar değil. Var mı?
Çıkar çıkar.
Gün, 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 gün.
Şu büyükten alayım. Arkadaşlar burayı geçeyim hemen.
Ben bende alma tuşu gözükmüyor.
Hangi? Alma tuşu mu?
Hı.
Niye?
Hadi fakir Enes.
Arkadaşlar ben şuraya geçeyim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Bakın. Burada her yer. Böyle. Sandık.
Ya ben niye açamıyorum hala ya?
Demin ki param yok.
Ya var var.
O kadar var mı ki?
Var.
Bende de bir sıkıntı var. Para alamıyorum.
Ben oyundan çıkacağım. Açacağım.
Arkadaşlar aslında biz başka bir oyuna girecektim. Abim abimin yüzünden giremedim.
Sen niye bir taneden oynuyorsun?
Bir taneden oynamıyordum. Ben alayım arkadaşlar.
En yukarı çıkış diye şöyle yapacağım. En güçlüsü o mu senin?
Yo.
Nerede?
elli tane şundan çıkartırsa
Ee,
<coughs> çok iyi olur.
hepsini kullanamıyorsun ki.
<coughs> elli tane çıkartalım. Bir tane daha çıkar. Evet, bir tane daha çıkartamazsın diyor. elli tane çıkarttım.
Git yumurta aç. Ah yanına sana. Hepsini koysana oraya. Bunu buraya da koy ikisini.
Dur.
Hepsini niye koydun?
Zaten hepsi güçsüz. Çok güçsüz ya. Şimdi benimki bitirmişti.
He he.
İkinciyi bitirmişti şu an. Üçüncüyü bitirdi. Beş.
Ya ben güçlüleri alacağım. Şunu çıkar.
Güçlüler işte onlar.
Yok. Güçlü değil. Nerede?
Hepsi güç. Köpeği al. <laughs>
Köpek mi? Bakın arkadaşlar.
Ha, onu bir.
Burada
Ha, ben senin yanına gelene kadar. Oho.
laf atmayacaktım. Bitirdiniz mi lan? Arkadaşlar ben oraya da geçmiştim lan.
Hı?
Ben niye buradakileri topluyorum? Öbür yere de geçmiştim. Arkadaşımızın ismi dokuz. Abi olsana.
dokuz yüz doksan dokuz al E X X dokuz yüz dokuz
Ne?
dokuz yüz doksan dokuz.
Arkadaşlar salak adam. Adını böyle mi koymuş?
Herkesin adı değişken.
Bakın arkadaşlar dokuz yüz milyon dokuz.
Giremezsin ki. Fakirsin sen. Oh, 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 oh.
Buradakiler daha pahalı.
Ben girdim ama.
Ne bak. Buradakileri daha hızlı topluyordu. Bilmem.
Sen yardım etmesen bir saat toplarlar onu.
Yok.
Sen hepsini gönderiyorsun. Ben bir tane bir tane gönderiyorum. Çok hızlı bitiriyorlar. Yani fakirliğin buradan belli Enes.
Bir tanesi buna. Bir tanesi buna. Bir tanesi buna. Bir tanesi buna. O girin sandığa.
<gasps> Büyük sandık.
Bu bir saat sürer arkadaşlar. O yüzden videoyu kapatıp açacağım. Evet arkadaşlar bitti. Evet arkadaşlar, video uzun sürünce çok uzun oluyor. Ee, atamıyoruz. Videoyu bitirelim hadi. Sizle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynadık. Roblox'ta Pet Simulator oynadık. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.